Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Gününüz hayırlı olsun. Bugün Cuma günü, Cumanızı tebrik ediyorum şimdiden. Allah bugün yaptığınız bütün ibadetlerinizi kabul eylesin. Bütün yakarışlarınızı, dualarınızı dergâh-ı izzetinde kabule yakın eylesin inşallah. Kabule karin eylesin eskilerin ifadesiyle yakın eylesin. Yakın bir imanla kabul buyursun inşallah. Bizleri ve sizleri hepimizi şerden uzak eylesin. Rabbim sevdiği kullar içinde bizleri de kabul buyursun. Efendim yanlışlarımız, hatalarımız, kusurlarımız, kalp kırışlarımız olabilir. Dedikodu yapıyor olabiliriz, haset etmiş olabiliriz, gıybet etmiş olabiliriz. Yani dilin ve kalbin en büyük günahları bunlar zaten. Günah denince aklımıza başka şeyler, içki, kumar falan gibi şeyler geliyor. Onlar da tabii ki günah, onlar da haram ama bu diğer haramlar çok önemli. Onları böyle önemseyeceğiz, böyle azımsamayacağız. Onun için bunlara da efendim bol bol göndermede bulunuyoruz inşallah. Bugün duamız var. Günümüzün duasıyla başlamak istiyorum. İlerleyen dakikalarda sorularınız var, önemli sorular, güzel sorular var. Dikkatimi çeken sorular var bugün. Mesela şöyle bir soru vardı. İşçilerin efendim iş elbiseleriyle namaz kılmaları caiz mi? İmam olmadan dini nikah kıyılabilir mi? Gibi farklı egzantrik dediğimiz sorular var. Onları cevaplandıracağız. Ama günümüzün duasını ihmal etmeyelim. Allah'ım sorunlar karşısında imanımızı güçlendir. Sorunlar, problemler karşısında imanımızı güçlendir, zayıflatma ya Rabbi. İmanımızı daha da artır. İman artar mı, eksilir mi tartışma konusu olan bir konu da bu fıkıh, bu kelamda artma ve eksilmeden maksat güçlenme. İmanı güçlü, imanı güçsüz. Yoksa iman artar mı, eksilir mi? Eksilince dinden çıkılır yani. <laughs> İman artırmaz. İman ile amel arasında bir irtibat var mı yok mu? Bu yine bu da bu tartışma konularından birisi. İman amelden bir parça mıdır yani? İman amelden bir parça olunca problem var mı yok mu? İman amelin dışında olunca farklı mıdır? Tartışılan konular bu kelam ilminde bol bol söz söylenmiş kelimeler. Neticede iman edilen şeylerin inkar küfrü gerektirir. Bu kelimeyi kullananın durumunu bilemeyiz. Efendim biz zahire göre, dışa göre hareket ederiz. Batını, kalbi Allah bilir deriz ve geçeriz. İmanımızı daha da güçlendir ya Rabbi. Artır, güçlendir yani. Bizi dünyadaki sıkıntılardan koru ya Rabbi. Dünya sıkıntılarından, çilelerinden bizi koru, muhafaza buyur. Efendim dünyada kazandıklarımızı bize hayırlı eyle. Bu okul olur, bu evi olur, daire alır, bu başka bir arsa alır, bu efendim üniversiteyi bitirir, bir mesleğe atılır, mesleği olur, evlenir, bir şey olur. Hepsinin hayırlı, yani bütün kazançlar hayırlı olsun, bütün şerler uzak olsun diye dua etmek lazım.
Sahip olduklarımızın güzel bir kelime, güzel bir dua bu. Bize sahip olmasına izin verme. Yani malım, mal, mülk, güç, kudret, kuvvet, saltanat, efendim insanın kabiliyeti, insanın özellikleri, insanı güçlü gösteren bazı nitelikleri ona hakim ve sahip olmasın. Yani onu yoldan çıkarmasın Türkçesi. İmkanlarınla Allah seni imtihan etmesin. Çünkü adamın elinde bir şey yokken hiç günah işlemiyor. Elindeki zaman içinde çoğaldıkça günahların içine daha da girebiliyor. Tabii ki batabiliyor. Allah korusun hepimizi. Aklımızı ak beyaz eyle, aşkımızı ak ve beyaz eyle, yüzümüzü ak ve beyaz eyle, tertemiz eyle. Aklımız yerinde olsun, efendim sevgimiz yerinde olsun, yüzümüz insanlara bakacak şekilde temiz, duru, ak olsun diye dua etmek lazım. Dünya imtihanını kazanarak bizi ahirette değerli kıl ya Rabbi. Dünyada da bize iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Hazreti Peygamber birine gitti, uğradı, dediler çok hastadır, ölmek üzere. Adam 40 kiloya düşmüş. 40 kiloya düşmüş, ölecek yani. İyice artık mum gibi sönmüş. Resulullah gitti ve dedi ki nedir bunun hali, nedir hastalığı? Dediler ki ya Resulallah hasta değildi bu. Ancak şöyle dua etti. <laughs> Lütfen bu duaya dikkat ediniz. Allah'ım ahirette vereceğini bana dünyada ver dedi. Yani ahirette vereceğin azabı veya çileyi veya belayı veya musibeti veya hastalığı dünyada ver diye dua etti. Resulullah dedi ki bu nasıl bir dua dedi. Peygamber itiraz ediyor. Bu nasıl bir dua dedi. Allah dünyada da verir, ahirette de verir. Allah zengindir. Dünyada verince ahirette veremem, kurtarmaz. <laughs> Yok öyle bir şey Allah için. Allah dünyada da verir kuluna istediğinde, ahirette de verir. Bu niçin şöyle dua etmedi? Allah'ım bana dünyada da ver, ahirette de ver, beni azaptan koru. Niye demedi dedi. Söyleyelim ona, aklı başına gelince okusun diye. Okudu, problemi gitti, vesvesesi kayboldu, hastalıkları gitti, adam kalktı ve yürüdü. Kısa bir süre içerisinde. Onun için dünya imtihanını kazanarak bizi ahirette değerli kıl ya Rabbi. Dünyayı da kazanalım, ahireti de kazanalım. Bize dayanamayacağımız, la yükellifullahu nefsen illa vus'aha değil mi? Allah yüklemez zaten de ama yine söyleyelim. Bize dayanamayacağımız yükleri yükletme ya Rabbi. Altından kalkamayacağımız şeyleri bizimle başımıza bela etme. Musibeti bizim başımıza ördürme ya Rabbi. Bu söz de çok güzel. Celalinden cemaline sığınırız.
Celal nedir? Allah'ın efendim azabı emreden talimatıdır. Celal. Yani Allah gazap eder. Celal sıfatı odur. Yani tecellileri ağır olan tecellilerdendir celal. İşte celalinden cemaline sığınır. Cemal de güzelliktir. Yani bizi efendim azabınla değil, güzelliğinle bizleri mukabele buyur. Yani celal hakkın var, dilersen şayet, ama o hakkı bizim için kullanma ya Rabbi. Bize merhamet eyle. Bizlere acı ya Rabbi. Yalnız senden yardım bekleriz. Allah'ım İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak senden kulluk, sana kulluk yapar, ancak senden yardım dileriz. Evet. Amin. Allah bu duamızı da kabul etsin.